Bolu Belediyesince Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de 78 kişinin hayatını kaybettiği yangına müdahale eden itfaiye personeline hizmet şeref belgesi verildi.
78 canımız gitti. İçinde Bolu.
İtfaiye Müdürlüğü'nde düzenlenen törende konuşan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, insan hayatını kurtarmak için cansiperhane çalışan itfaiyecilerin yanında ve arkalarında olduğunu söyledi.
Orada bu yangın felaketine ilk anından itibaren müdahale eden Bolu itfaiyesiydi. Arkadaşlarımız normal bir otomobilin bile gecenin saat 3'ünde o buzda, o ayazda bir saatte çıkamayacağı mesafeyi 45 dakika gibi bir sürede o kadar ton suyla yüklü olarak çıkmayı başardılar. Bundan dolayı ben itfaiyecilerimizi can yürekten kutluyorum.
Belediye Meclisi toplantısında 2024'te Göynük'te çıkan orman yangını ile 21 Ocak'ta Kartalkaya'da meydana gelen otel yangınına müdahale eden itfaiyecilere oy birliğiyle bir maaş ikramiye verme kararı alındı.
Çok büyük bir felaketle karşı.